Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, şimdi geldik yaş problemlerinin ikinci testine. Hadi bakalım neler varmış. Hızlı bir şekilde gömelim testi, geçelim. Ayşe, Sercan ve Zeliha'nın yaşlarının toplamı yetmiş sekizdir diyor. Tamam. Zeliha Sercan'ın yaşına geldiğinde Ayşe'nin yaşı Zeliha'nın yeni yaşının iki katı olacak. Yazalım. Zeliha var, Sercan var ve Ayşe var. Yaşları toplamları kaçmış? yetmiş sekiz. Tamam. Şimdi bunun yaşı X olsun, bunun yaşı Y olsun, bunun yaşı da Z olsun hadi. Zeliha Sercan'ın yaşına geldiğinde, Zeliha Sercan'ın yaşına gelince kaç yaşına geliyor? Y yaşına geliyor. Tamam. Ayşe'nin yaşı Zeliha'nın yeni yaşının iki katı olacakmış. Yani Ayşe'nin yaşı şuradaki Zeliha'nın yeni yaşının iki katı olacakmış. Yani iki Y. Tamam bak, Zeliha Sercan'ın yaşına geldiğinde Ayşe'nin yaşı Zeliha'nın yeni yaşının iki katı. Bitti. Şimdi bakın buradaki ne kadar büyüdü? Y eksi x kadar büyüdü. Buradaki de o kadar büyümeli değil mi? Ne olmalı yani orası da? iki y eksi z buna ne olmalı? Eşit olmalı. Şimdi bak bunu buraya bunu bu tarafa aldığımız zaman şuradan z eksi x eşittir y şeklinde bir bağıntı geldi karşımıza. Şimdi en başlangıçta da hepsinin yaşlarının toplamının neye eşit olduğunu biliyorduk arkadaşlar. yetmiş sekiz olduğunu biliyorduk. Tamam. Şimdi o zaman e, burada y gördüğüm yerlere, y gördüğüm yerlere ne yazabilirim? Z eksi x yazarım. Şimdi bak şu x ile şu x birbirlerini götürür. Kaç z yapar burası? iki z yapar. iki z eşittir yetmiş sekiz ise her iki tarafı ikiye böldüğümüzde z eşittir otuz dokuz. Bu soruda zaten diğerlerinin yaşlarını soramaz. Sorumuzun cevabı ne oldu? Edirne olmuş oldu. Tamam mı? Verilenleri yazdık. İşi bitirdik. Hadi şimdi ikinci sorumuz. Bir otobüste bulunan yolcuların yaşları toplamı iki yüz yetmiştir. Kaç kişi olduğunu bilmiyoruz. Bu yolcuların altı yıl sonraki yaşlarının ortalaması otuz altı. Bakın altı yıl sonraki yaşların ortalaması otuz altı ise altı yıl sonraki yaşlarının toplamı, bak altı yıl sonraki yaşlarının toplamı bölü kaç kişiler arkadaşlar bunlar? Bilmiyoruz. X kişiler. Tamam mı? Eşittir. Yaşlar ortalaması kaç eşit? otuz altı. O zaman altı yıl sonraki yaşları toplamı, yaşları toplamı neye eşittir? otuz altı x. Şimdi şuna bir bakalım. O zaman bugünkü yaşları ne? Şimdi bizde x kişi varsa altı yılda her biri ne kadar büyür? Her biri altı yıl büyür. Yani altı x büyüdüler altı yılda. O zaman bugünkü yaşları toplamı, bugünkü yaşları toplamı otuz altı x'in altı x eksi otuz x'tir. Bitti soru. İşte bu otuz x'in kaça eşit olduğunu söylemiş bize? iki yüz yetmiş. O zaman her iki tarafı otuza böldüğümüzde x kaçtır? dokuz. Bu otobüste bulunan yolcuların sayısı kaçtır diyor. dokuz. Sorumuzun cevabı Ceyhan. Tamam mı? Aritmetik ortalama mantığı var sorun içerisinde ama karışık bir şey yok. Standart bir soru. Hadi bakalım üç. Aşağıdaki tabloda Anıl, Burcu, Cem ve Duru'nun yaşları verilmiştir diyor. Tamam. A B iki basamaklı sayı olmak üzere Cem'in yaşı diğerlerinin yaşları toplamına eşittir. Bakın Cem'in yaşı diğerlerinin yaşları toplamına eşit. Cem'in yaşı A B iki basamaklı sayısıymış. on A artı B burası. Diğerlerinin yaşları toplamlarına eşitmiş. üç A artı B artı iki B. Bitti işim şimdi. Şimdi bunu bu tarafa alıyorum. Bakın şu B'ler birbirlerini bir kere götürsün. Bunu da bu tarafa aldığım zaman yedi A eşittir iki B yaptı. Şimdi bu şartı sağlayan bir tek durum vardır. A'mız iki, B'miz yedi. Normalde bunların katları olur ama ne olmak zorunda? A, B iki basamaklı sayı olduğu için rakam olmak zorunda. O zaman A'mız iki, B'miz nedir burada? yedi. Buna göre kaç yıl sonra Anıl ile Burcu'nun yaşları toplamı Duru'nun yaşına eşit olur? Hepsinin yaşını bir yazalım o zaman. A'mız iki, bu altı yaşında oldu. B'miz yedi. Cem kaç yaşında oldu? yirmi yedi yaşında oldu. B'miz iki idi, bu da on dört. Şimdi diyor ki kaç yıl sonra Anıl ile Burcu'nun yaşları toplamı. Anıl ile Burcu'nun yaşları şimdi kaç? on üç. Kaç yıl sonra? X yıl sonra ikisinin yaşları toplamı iki x olacak. Kimin yaşına? Duru'nun yaşına eşit olur diyor. Duru kaç yaşında? on dört. X yıl sonra Duru on dört artı X yaşında olacak bu. Bitti işim. Şimdi o zaman buradan bunu buraya, bunu buraya aldığımız zaman x eşittir bir oldu. Bir yıl sonra söylenen durum gerçekleşiyormuş. Cevap Adana. Tamam mı? Haydi bakalım. Geldik şimdi kaçıncı sorumuz? dört. Evet, şimdi dördüncü sorumuz. dört basamaklı bir sayı olmak üzere Harun'un bin dokuz yüz doksan A yılındaki yaşı bu yılın rakamları toplamına eşittir. Şimdi birisinin yaşını hesaplarken neye ihtiyacımız var? Doğum yılına. Şimdi bu yıldaki bin dokuz yüz doksan A yılındaki yaşını bulabilmek için bundan doğum yılını çıkarmam lazım. X burada neyim? Doğum yılım. Doğum yılı. Şimdi eşittir, eşittir. O yılın rakamları toplamlarına eşitmiş. Yani dokuz, on sekiz, on dokuz artı A'ya eşitmiş. Tamam. Şimdi bak burada bir çözümleme yapacağız. on dokuz artı A dedik. Burayı çözümlediğim zaman burası nedir? bin dokuz yüz doksan artı A'dır burası. Bir de eksi x'imiz var. Ne eşitmiş burası? on dokuz artı A'ya. Bak şu A'lar birbirlerini götürdü. Onu oraya onu oraya aldığımızda X dediğimiz bin dokuz yüz yetmiş bir, yetmiş bir, seksen, doksan, evet. X eşittir. Yani doğum yılı bin dokuz yüz yetmiş birmiş. Kaç yılında kırk yaşında olur diyor. O zaman kırk yaşında olduğu yılı sorabilmek için bunun üstüne kaç eklemem lazım? kırk eklemem lazım. kırk eklediğim zaman sorumuzun cevabı ne yaptı? iki bin on bir mi oldu? Evet, sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Tamam mı arkadaşlar? Evet, şimdi yedinci sorumuz. Anne, baba ve yaşları birbirinden farklı dört çocuktan oluşan bir aile var. Anne var, baba var, dört tane de çocuk var. dört kişi olduklarını unutma. Tamam. Şimdi annenin yaşına A diyelim, babanın yaşına B diyelim. Ne diyor şimdi bakalım? Anne ile babanın yaşları toplamı dört çocuğun yaşları toplamının üç katı. Çocukların da yaşları toplamına X diyelim. Anne ile babanın yaşları toplamı üç katıymış. üç x. Burası tamam. dört yıl sonra anne A artı dört, baba B artı dört. Çocukların yaşları toplamı her çocuk dört büyüyeceği için toplamları kaç büyür? on altı büyür. Tamam, toplamı dört çocuğun yaşları toplamının iki katı. Bir denklem daha çıktı. Toplamları A artı B artı sekiz eşittir kaç katıymış? iki katı. iki katını alarak yazıyorum. iki x artı otuz iki. Şimdi A artı B'nin üç x olduğunu önceki denklemden biliyordum. Yazdım yerine üç x. O zaman bu iki x bu tarafa eksi olarak geldi. X otuz ikinin sekizi gitti. Sorumuzun cevabı yirmi dört oldu. yirmi dört olmadı. X yirmi dört. Bizden ne istiyor? En büyük çocuk en az kaç yaşındadır? dört çocuk vardı. Şimdi çocukların yaşlarına da ne diyelim? K, L, M, N diyelim. Toplamları kaçmış? yirmi dörtmüş. En büyük çocuk en az kaç yaşındadır diyor. O zaman hepsi eşitmiş gibi düşünsem altı yaşlarında olurlardı değil mi? Ama yaşları farklı dediği için altı yapamayacağız. O zaman büyütme küçültme yapacağız değil mi? O zaman şuradakini şuradakini bir büyütsem bu yediye gider. Bu kaça gider? beşe. Tamam mı? Bunu şimdi ne yapıyorum? iki büyütüyorum. Bunu iki büyüttüğüm zaman, bunu iki büyüttüğüm zaman burası neye gider? sekize gider. Burası neye gider? dörde. Bakın yaşları birbirlerinden farklı olmuş oldu. En büyüğü en küçük kaç yaşındadır diye soruyor soru bize. Sorumuzun cevabı ne oldu? Bursa oldu. Bitirdik işi. Tamam mı? Orada güzel denklemi kurduk. Bir de yorum yaptık. Evet, sekiz. İki çocuğu olan bir babanın yaşı ile küçük çocuğunun yaşları farkı büyük çocuğun yaşının iki katından beş fazladır. Baba Büyük çocuk, şöyle büyük çizdim onu. Küçük çocuk, onu da küçük çizdim. Hadi bir bakalım. İki çocuğu olan bir babanın yaşı küçük çocuğunun yaşları, baba ile küçük çocuğunun yaşları farkı. Babaya A yaşında dedim. Küçük çocuğa K yaşında dedim. Buna da ne diyelim? K demeyelim hadi. Buna C yaşında diyelim. Buna da B diyelim. Şimdi diyor ki baba ile küçük çocuğun yaşları farkı, yani A eksi C büyük çocuğun yaşının iki katından beş fazlaymış. Denklemi kurdum. yirmi yıl sonra diyor. yirmi yıl sonra bu A artı yirmi yaşında olacak. Bu B artı yirmi yaşında olacak. Bu da C artı yirmi yaşında olacak. yirmi yıl sonra babanın yaşı büyük babanın yaşı ile büyük çocuğun yaşları farkı. Bak baba ile büyük çocuğun yaşları farkını alıyorum şimdi. yirmiler götürdü, değişmez değil mi? Nedir orası da? Büyük çocuğun yaşları farkı burası pardon. A eksi B küçük çocuğun yaşına eşit olacakmış. Küçük çocuğun yaşı ne oldu burada? C artı yirmi oldu. Şimdi iki tane denklemim var, onları çözeceğim. Şimdi bakın burada hepsini bir tarafa alalım. A eksi C eksi iki B ilk denklemim eşittir beş. İkinci denklemim A eksi B eksi C eşittir yirmi. Büyük çocuğun yaşını soruyor bize. B'yi soruyor. B'yi bulabilmek için bunları taraf tarafa çıkaracağım. Aşağıdakini eksiyle çarpacağım. Eksi, artı, artı, eksi. Bak A'lar götürdü, C'ler götürdü. Artı B, eksi iki B, eksi B yaptı burası. Karşı tarafta eksi on beş yaptı. Her iki tarafı eksiyle çarparsak B eşittir on beş oldu. Büyük çocuğa B demiştik zaten. Cevap Ceyhan. Tamam mı? Bakın yaptığımız şeyler çok standart. Bütün sorularda aynı şeyi yapıyoruz. Hadi sorular biraz farklılaştırıyoruz şimdi. Ağaçların yaşlarını hesaplarken gövdesindeki halka sayıları, e, halkalar sayılır. Bulunan halka sayısı ağacın yaşına eşittir diyor. Mesela bu ağaç bir, iki, üç, dört yaşındaymış. Örneğin yukarıdaki ağaç dört yaşındadır diyor. Tamam, A yaşında olan bir ağacın B yıl sonra halka sayısı iki A eksi üç artacaktır diyor. Bak A yaşında olan bir ağacın A tane halkası vardır. Bir B yıl sonra halka sayısı B tane artar. Tamam mı? Halka sayısı iki A eksi üç artacak ve ağacın yaşı B artı yedi olacaktır diyor. Sadece kelime oyunu var. Şimdi bak A zaten A yaşında. B yıl sonra iki A eksi üç artacaksa halka sayısı, o zaman B iki A eksi üçe ne olmalı bir kere? Eşit olmalı. Burası tamam. Şimdi B yıl sonraki yaşı da B artı yediymiş. O zaman burası da B artı yediye eşit. E B'ler aynı. A dediğimiz kaça eşit demek ki? yediye eşit. Tamam. A yaşındaydı. Demek ki yedi yaşındaymış.
Hmm, tamam. A yerine yedi yazarsak buraya yedi, on dört, on dördün üçü gitti. B neymiş? on bir. Tamam, B'miz on bir. A artı B yıl sonra ağaç kaç yaşındadır diyor. Ağacım kaç yaşında şu anda? yedi yaşında. B'nin on bir, A'nın yedi olduğunu bulmuştum. A artı B on sekiz yıl sonraki yaşını soruyor o zaman bize. yediye on sekiz eklersek yirmi beş yaşındadır diyoruz. Cevap Denizli. Tamam mı? İşin mantıkları önemli. Aslında orada bir kelime oyunu vardı sadece. Başka bir şey yok. Metin'in annesinin ve babasının yaşları ile ilgili aşağıdakiler bilinmekte. Metin ile babasının yaşları toplamı altmıştır. Şimdi Metin, annesi, babası var. Metin ile babasının yaşları toplamı altmış ise Metin X yaşındaysa babası altmış eksi X yaşındadır. İlk bilgi bu. Annesi babasının yaşına geldiğinde Metin yirmi yaşında. Annesine Y diyelim. Annesini babasının yaşına getirdik. altmış eksi X yaşına getirdik. O zaman Metin yirmi yaşında olacakmış. O zaman bilgimi buldum. Metin buradan ne kadar büyüdüyse annesi de o kadar büyüyecek. Yani yirmi eksi X farkım altmış eksi X eksi Y farkıma nedir? Eşittir. Tamam. Şimdi bak şunlar birbirlerine ne yapıyorlar burada? Götürüyorlar. O zaman yirmi altmış eksi Y'ye eşitse Y dediğimiz kaç oluyor? kırk. Metin'in annesini soruyor zaten. Cevabım da Denizli. Tamam mı? Denklemi kur, kopar soruyu gitsin. Evet, şimdi on bir. bin dokuz yüz seksen iki yılında doğan bir annenin ilk çocuğu iki bin altı yılında doğmuştur. Bak annenin doğum yılını vermiş, yaşını vermemiş. Şimdi o zaman iki bin altı yılında, iki bin altı yılında birinci çocuk doğmuş. Şimdi anne birinci çocuğu kaç yaşında doğurmuş o zaman? iki bin altıdan bin dokuz yüz seksen ikiyi ne yapacağım? Çıkaracağım. dört burada var. Burada iki var. Burada sıfır. Anne yirmi dört yaşındayken birinci çocuk doğmuş. Birinci çocuk sıfır yaşındaymış. Tamam. dört çocuğu olan annenin çocukları arasındaki yaşlar farkı üçmüş. O zaman bu bundan sonra üçer yıl arayla çocuk doğacak. Şimdi bak o zaman yirmi yedi yaşındayken üç yaşında olur, öbür çocuk doğar. otuz yaşındayken bu altı yaşında olur, bu üç yaşında olur, üçüncü çocuk doğar. Bu otuz üç yaşındayken bu dokuz yaşında olur, bu altı yaşında, bu üç yaşında, dördüncü çocuk doğar. Şimdi ne dediğine bakalım bize. Annenin yaşı çocukların yaşları toplamına eşit olduğunda diyor. Şu günden hareket edelim. Hepsini doğurduk artık. X yıl sonra annenin yaşı otuz üç artı X olacak. Şimdi bakın bunların yaşları toplamları şu anda on sekiz, şey on sekiz.
Şimdi x yıl sonra ama dört kişiler. X yıl sonra yaşları toplamları dört x artar. Onu oraya onu oraya aldığım zaman burası on beş yaptı. Eşittir üç x. Her iki tarafı üçe böldüğümde x dediğimiz nedir? beştir. Eşit olduğuna göre anne kaç yaşında olur diyor. Eşit olduklarında anne kaç yaşında? Demek ki beş yıl sonra, otuz üçten beş yıl sonraya gittiğinizde otuz sekiz yaşında bu iş gerçekleşir. Cevabımız Adana. Evet, geldik şimdi testimizin son sorusuna, hadi bakalım. Aşağıdaki tabloda Zeynep ve Ebrar'ın iki bin iki ve iki bin on dört yıllarındaki yaşları verilmiş. iki bin iki ve iki bin on dört. Buna göre Ebrar'ın doğum yılı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bak, bir kere bu burada ne kadar büyümüş? Bak iki bin iki ile bunun arasında kaç yıl fark var? on iki. O zaman Zeynep'in şu yaşları farkı arası on ikidir. Yani iki B eksi üçten bunu çıkarıyorum. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi A artı bir eşittir neye? on ikiye. İlk bilgim çıktı. Düzenle şimdi orayı. iki B eksi iki yaptı bunu da attım karşıya. Eksi A eksi iki artı iki olarak geçti on dört. Burası tamam. Şimdi sonrakine bakalım. Yine bunda bundan nedir arkadaşlar? on iki büyüktür. Yani B artı on birden iki A'yı çıkardığınız zaman da yine on ikidir. Attım karşıya. B eksi iki A yaptı burası da eşittir bir. Hadi şimdi beraber yazalım bunları. Şimdi ilki iki B eksi A'ydı. Orası on dörttür. Burası tamam. Öbürü B eksi iki A'ydı. O da birdi. Ebrar'ın neyini soruyor bize? Doğum yılı. Yani A'yı bulsak bitireceğiz işi. Ee, şuradaki denklemi aşağıdaki denklemi neyle çarpalım? Eksi iki ile çarpalım. Eksi iki ile çarpınca şimdi burası ne yaptı? Eksi iki B artı dört A eksi iki yaptı burası da. Eksi iki. Şimdi şunlar birbirlerini götürdü. dört A'nın A'sı gitti burası üç A eşittir. Topladım burayı on iki yaptı. A dediğimiz kaç yaptı buradan? dört. Tamam. A'mız dört ise Ebrar burada kaç yaşındadır? sekiz. Şimdi iki bin iki yılında sekiz yaşındaysa doğum yılını soruyorsa iki bin ikiden sekizi çıkarmamız gerekecek. Ne geliyor? bin dokuz yüz doksan dört mi geliyor? Evet, sorumuzun cevabı da Denizli oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi yaş problemlerinin ikinci testini bitirdik. Üçüncü testimizde sınav tipi sorularımız var. Ö S Y M tarzı sorularımız var. Hızlı bir şekilde çözmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.